Merhaba sevgili boğa burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine haftalık açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumları destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Öncelikle kehanet destenizi dağıtacağım. İsminizi yanlış söylersem lütfen başlığı dikkate alınız. Boğa burcu niyetine yapılan bir açılımdır ve tabii ki güzel enerjilerin de gelmesi dileğiyle diyelim. Göremediğiniz kartlar olursa aynı zamanda kameraya tutup onları da size gösteriyor olacağım arkadaşlar. Boğa burcu. Ay. Boğa burcu. Ha, neyse gözükmüyormuş. Kadraja girmiyor. Resim biraz sakıncalı da arkadaşlar, o yüzden. Boğa burcu. Evet arkadaşlar, şimdi ilk karta bakacak olursak yalnızlık kartıyla kupa yaveri kartı var. Şöyle kapatarak göstereceğim. Ama yazıyı görüyorsunuz. Kupa yaveri. Şimdi birazcık ikisi zıt enerjiler. Şimdi birisi duygusal ya da romantik teklifler, açılımlar, adımlar. Ama bir tarafta bir yalnızlık durumu var. Yalnızlığınıza son verecek şekilde birinden teklif alabilirsiniz. Küs ya da kırgın olduğunuz birinden yine bir teklifle romantik ya da duygusal bir adımla karşılaşabilirsiniz. Bir bakalım, bir kart daha seçelim buna.
Oo. Valla arkadaşlar, Büyük Arkana Aşıklar kartı ile beraber önümüzdeki günlerde yalnızlığınıza son verecek şekilde romantik, bu sefer duygusal demiyoruz. Çünkü normalde biliyorsunuz kupa kartlarını genel açılımlarda direkt aşka yormuyorum. Duygusal da olabilir diyorum, arkadaş vesaire. Ama burada direkt aşıklar kartı ile birlikte çıktığı için birebir aşk konusunda önümüzdeki günlerde yalnızlığınıza son verecek şekilde duygusal bir teklifle, pardon, romantik bir teklifle karşılaşabilir gibi gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Şimdi yalnız, baya baya yalnızsanız birinden teklif alabilirsiniz. Belki de hiç ummadığınız birinden. Partneriniz varsa küsseniz, örnek veriyorum, bir adım olabilir. Partner adayınız varsa bir çıkma teklifi olabilir. Sizi en nihayetinde yalnız moddan çıkarıp bir ilişki içerisine sokabilecek romantik bir teklifle karşılaşacak gibi gözüküyorsunuz önümüzdeki günlerde. İkinci karta bakacak olursak endişe ve kaygı kartıyla Kılıç Kralı kartı ki şimdi bazı konularla ilgili bir takım durumları kafaya fazlasıyla takıyor olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ne yapacağım, ne edeceğim, işin içinden nasıl çıkacağım dediğiniz bir enerji. Bir bakalım buna. Tılsım üçlüsü kartı ile beraber de bu ortaklaşa ilişkilerinizle ilgili bir durum olabilir. Örnek veriyorum, biriyle ortak bir iş kurup kurmama ile ilgili. İş arkadaşlarınızın la aranızdaki bir takım etkileşimler, iletişimler ve halledilmesi gereken durumlarla ilgili. Buna dair birazcık endişeli bir haliniz var gibi gözüküyor. Biraz yersiz kaygıya başarabilir miyim, edebilir miyim, olur mu, yoksa beni kazıklıyor mu? Ya da mesela herkesin senaryosuna göre örnek değişebilir. İçinizi böyle birazcık kemiren bir enerji olabilir. Fakat bununla ilgili önümüzdeki günlerde Kılıç Kralı kartı ile beraber arkadaşlar olabildiğince akıl, mantık, strateji doğrultusunda bir ilerleyişiniz olacak. Yani şöyle baktığınız zaman aslında endişe ve kaygı birazcık duygulardan kaynaklanır. Yani duygusal bakmaktan, melankolik olmaktan, telaşeye kapılmaktan. Burada ama akılcı enerjinizin daha ön plana çıkmasını sağlayacaksınız arkadaşlar. Ve bir şekilde bu enerjinin size bu ortaklıklı durum her neyse onunla ilgili doğru yolu göstereceğini, onunla ilgili endişe ve kaygı durumundan çıkabilmenizi sağlayacak bir takım gelişmelere, güzel gelişmelere yol açabileceğini düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Ama özellikle en azından bir süre böyle bir endişeli ve kaygılı bir durumunuz var. Halihazırda birçoğunuz zaten bu enerjiye çoktan girmiş bile olabilirsiniz.
Üçüncü kartımıza bakacak olursak sabır kartıyla tılsım onlusu kartı ki özellikle aile, aile kurmak, aile bağları, aileyi kimileriniz için ilgilendiren maddi durumlar, aile bütünlüğünü ilgilendiren bir takım gelişmeleri bekleme, bununla ilgili bir sabır süreci. O yüzden bir bakalım buna. Kılıç dokuzusu kartı ile beraber dediğim gibi bu aile kavramı, işte anne baba kardeşler ya da partnerinizle yaşadığınız aileyi görüyor olabilirsiniz. Birazcık böyle bir kaygı bozukluğu ve endişeli bir ruh hali var arkadaşlar. Ve hani geceleri uyuyamama, kafaya bir şeye takma, belki aile, işte ne bileyim ailemden şu üyenin kalbini kırdım diye diyecek belki de bir pişmanlık ya da vicdan azabı. Bununla ilgili bir sabır, sabretme durumu, doğru zamanı bekleme durumu dan geçiyor olabilirsin. Uçak geçiyor da tepemizden yakından savaş uçağı. Sesi duymuş olabilirsiniz. Evet. Büyük Arkana güç kartıyla beraber diyor ki zaten sizde de böyle bir güçlü direnme, sabretme enerjisine doğru evrilme gözüküyor arkadaşlar. Bu kafaya taktığınız konuyla ilgili tamam olacak. İnanıyorum. Düzelecek. Bir şekilde hallolacak. Allah Allah. Kafaya taktığınız bu konuyla ilgili daha böyle güçlü, daha böyle bir sabırlı olur, hallolur gibi bir psikolojiye bürünebilirsiniz önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Yani sabırsız, neden olmuyor, neden bitmiyor, dayanamıyorum, işte hal olmuyor, kaldıramıyorum artık bu durumu dediğiniz bir konuyla ilgili daha güçlü bir duruş, daha böyle bir sabırlı, pozitif şeylerin olacağına inanma ve daha sonrasında ben bu sabrın sonu selamet olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ama bir süre evet test edildiğinizi düşünebilirsiniz. Bu aileyi ilgilendiren konuya dair arkadaşlar. Ama dediğim gibi sabrın sonunda açıkçası selamet olduğunu düşünüyorum. Sanki sadece birazcık bir konuyla ilgili bir zaman meselesi gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Dördüncü kartımıza bakacak olursak gizli düşman kartıyla kılıç kraliçesi kartı ki şimdi bir takım kişi ya da kişilere her ne kadar gizli davranmaya çalışsalar da, her ne kadar böyle arkadan iş çevirmeye çalışsalar da sanki biri ya da birilerinin böyle bir art niyetini ya göreceksiniz, ya duyacak ya da anlayacaksınız ya da haberini alacaksınız. Bir uyanışınız olacak arkadaşlar. Ve bu kişilere karşı böyle bir tetikte durma, duygusal yaklaşmama, duvarlar örme, kendini savunmaya alma ve güçlü durmak gibi bir durumunuz olacak. Bir bakalım.
Tılsım sekizlisi kartı ile beraber özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatından tanıdığınız bir takım kişilere karşı bazen olgular da olabilir diyorum her zaman, biliyorsunuz. İlla insan olmak zorunda değil. Yani çok böyle güzel, parlak gibi gözüküp aslında sizin için hayırlı olmayan olgular da olabilir diyorum bazen. İnternetten örnek veriyorum, alışveriş yaparsınız, çok güzel beklersiniz, eve bir gelirsiniz, fos çıkmış. Bu tarz tabii ki enerjiler de olabilir ama genel itibariyle insan gibi gözüküyor bunlar. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer ya da işin içinde işte paranın olduğu konulara dair gibi gözüküyor. İnşa etmeye çalıştığınız, oluşturmaya çalıştığınız hedeflerinizle ilgili gözüküyor arkadaşlar. Bunlara karşı daha mesafeli, daha tedbirli, daha bunlara geçit vermeyen güçlü bir duruş sergileyecek gibi gözüküyorsunuz ve bunlar amacına ulaşamayacak gibi gözüküyorlar sevgili arkadaşlar. Sondan bir önceki kartımız ilham esinlenme kartıyla Kupa Beşlisi kartı. Bu da kaybettiğinizi düşündüğünüz bir enerjiyle ilgili, bir fırsatla ilgili bir fikir bulmaya dair olabilir. Ama bir bakalım. Evet. Değnek asının kendisi de zaten bir ilham ve esinlenme kartıdır arkadaşlar. O ilham ve esinlenme ile birlikte yaptığınız tutkulu başlangıçlardır. Dolayısıyla kaybettiğinizi zannettiğiniz bir fırsat, bir durumla ilgili, karamsar baktığınız bir enerjiyle ilgili önümüzdeki günlerde kendinize göre kilitli kapıları açacak parlak bir fikir. Hani buldum, hani dersiniz ya kafanızda bir ampul yanar. Öyle bir enerji içerisinde olup bu konuya dair yeni ve tekrardan bir şekilde başlamak gibi bir durum içerisinde kendinizi bulabilirsiniz sevgili boğa burçları. Son karta bakacak olursak ders kartıyla kupa dörtlüsü kartı ki bu da yine hayattan tabii ki ders almaya ilgili bir enerji gibi gözüküyor. Bir bakalım arkadaşlar. Hatalardan ders çıkarmakla ilgili gibi gözüküyor. Kılıç onlusu kartıyla beraber bakın yaşadığınız acılar, yediğiniz kazıklar, size yaşatılmış olan kalp kırıklıkları ile ilgili önümüzdeki günlerde dersimi aldım, olgunlaştım, belki de böyle olması gerekiyordu gibi bir ruhsal büyümeye doğru evrileceksiniz arkadaşlar. Yani hayat bir konuyla ilgili size bak Boğa Burcu istediğin her şey hayırlı değildir ve her şey olacak diye bir şey yoktur. Bunun böyle olması gerekiyordu diye size bir ders vermiş olabilir. Bu olaydan, bu enerjiden çoktan geçiyor olabilirsiniz.
Önümüzdeki günlerde belki de bu neden böyle oldu enerjisi evet bir süre daha belki devam edecek ama bu sizin için çok büyük bir ders. Bundan sonraki enerjilerinizi sütten ağzı yanan, yoğurdu üfleyerek yer bilinciyle olgunlaşmış bir enerjiyle karşılayacaksınız sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.